Açıklama, Glosa. Zaman geçer, zaman gelir. Eski yeni hepsi birdir. Kötü nedir, iyi nedir? Düşün taşın, akıl erdir. Umudu ve kaygıyı kes. Dalga dalga gibi geçer. Çağrıymış veya heves. Umursama, hepsi geçer. Çok şey geçer göz önünden. Kulağımız çok şey duyar. Görünen her şeyi anlar. Önemseyen acep kim var? Dura dur sen bir kenarda. Kendini bul, kendine gir. Çünkü boş patırtılarla zaman geçer, zaman gelir. Aldanmasın akıl, şuur, mutluluğun maskesine. Maskeler değişe durur. Yarın bugünün tersine. Güvenme sakın zamana. Zaman oynak, geçicidir bu gerçeği kavrayana. Eski yeni hepsi birdir. Sen kendini tiyatroda seyircinin biri addet. 4 rol varsa bir oyunda aktör hep aynıdır. Fark et. Sahneyi ciddiye alma. Usulcacık köşene gir. Seyret oyunu da anla. Kötü nedir, iyi nedir? Geleceği ve geçmişi yaprağın iki yüzüdür. Görmesini bilen kişi sonda başlangıcı görür. Neler geçmiş, neler olacak. Aynı bugünkü şeylerde. Tümü boşunadır. Düşün, taşın, akıl erdir. Bu dünyada olan biten aynı yasalara kuldur. Oldu olalı bu alem hem neşeli hem mahzundur. Oyun birdir, maske ayrı. Her şey eski, aynı nefes. Bu hallere alış gayrı. Umudu ve kaygıyı kes. Kes umudu alçaklara. Açık dururken her yol, aptalı ders verir sana. Sen ister uz kaynağı ol, kaygıyı da at bir kenara. Birbirini yer köpekler. Uyma onlara, aldanma. Dalga dalga gibi geçer. Deniz kızı cilvesiyle çok tuzak kurdurur hayat. Düşme sakın bile bile. Rol değiştirmektir maksat. Sen kendi yolundan şaşma. Her ne görsen çıkarma ses. Ve hiçbirine yaklaşma. Çağrıymış veya heves.
Sataşanlardan uzak dur. Küfretseler yanıt verme. Madem ki huyları budur, onlara sen yol gösterme. Desin alem her ne derse. Geçsin öne her derbeder, ağlar veya gülerlerse, umursama, hepsi geçer. Umursama, hepsi geçer. Çağrıymış veya heves, dalga dalga gibi geçer. Umudu ve kaygıyı kes. Düşün taşın, akıl erdir. Kötü nedir, iyi nedir? Eski yeni hepsi birdir. Zaman geçer, zaman gelir.